Bravo!
Aldın eli aldın.
Bravo Reyna, bravo Reyna.
Helal.
Bravo.
Araya aç.
Ellerim titriyor.
Oğlum oyun altı sıfır oldu amına koyayım. Az yavaş oyun.
Ya vuruyor ya, vuruyor ya.
Ya hayır ya.
Al bunu da al, lanet olsun ya, al. Reyna neler yapıyorsun?
V P konulmayacaktı bu iddiaya.
Arkadaşlar selam, bu videoda Plat elo'da ranked girip oyunculara maçın M V P'si olursanız bin V P vereceğim dedim. Ortaya hem eğlenceli hem de bayağı tryhard bir oyun çıktı. Umarım video hoşunuza gider. Videonun herhangi bir yerine de bir V P kodu koydum. Bulup kullanan arkadaşımıza da hediyemiz olsun. Bana destek olmak için videoya like atabilir. Diğer videolarımdan haberdar olmak isterseniz kanala abone olabilir. Abi seni çok sevdim, daha fazla destek olmak istiyorum derseniz de yorum atabilirsiniz. Fazla da uzatmadan hadi videoya geçelim. Arkadaşlar hesabımıza giriş yaptık. Hesabımızın rankı plat iki. Şu şekilde tam olarak rankını da göstereyim. Plat iki kırk iki puanda şu anda. Gece pazarını da göstereyim. Arkadaşımız açmış. Bu şekilde de bir gece pazarı var. Şimdi biz de size gece pazarına özel bin V P vermek için bir random maça giriyorum. Bakalım kimler gelecek, nasıl bir oyun olacak. Let's go. Arkadaşlar maçımızı buldu, Bind haritası.
Söyler.
Neyse neyse bir şeyden bahsedeceğim şimdi. Bu maçın M V P'sine bin V P vereceğim.
Evet.
Gece, gece pazarına özel.
Hı.
Yani birbirinizi, birbirinizi trollemek falan hiç önemli değil.
Wow.
M V P olursanız V P'yi siz alırsınız.
Peki güzel bir taktik. Taktiğini seviyorum. Ben Reyna alırım o zaman.
Fark etmiyor artık nasıl bir taktik strateji izleyeceksen. Şimdi karşı takıma da aynı mesajı atacağım arkadaşlar. Bakalım onlar ne diyecek? Onlar da oynamak isteyecekler mi? Merak ediyorum. Ama bizim takım bayağı hevesli. Şu an güzel, mutlu oldum. Arkadaşlar gece pazarına. Burası. Jet yapma bu oğlum. M V P olman lazım. Lan T P var bir tane.
You fought well.
Oy Reyna! Reyna neler yapıyorsun?
V P konulmayacaktı bu iddiaya.
<laughs> Reyna alayım Reyna hadi.
Eyvallah.
Long var.
Oğlum bu Reyna kim?
Bu abi biri mi?
Reyna'ya verdirmeyin kill. Reyna'ya verdirmeyin. Çok öne gidiyor.
<laughs> Hayır.
Oğlum Jet agresif yap lan, sen al kill'i.
Ya niye niye? O, ben de zaten yatıramıyorum. Ben de zaten yatıramıyorum.
dört var, beş, dört, dört.
Reyna koş, Jet koş, Jet. Aha.
Ya, oha!
<laughs> Bravo Jet, hadi bir daha.
Spike down B.
Vur oğlum vur.
One enemy remaining.
Elbow, elbow, Jet elbow, Jet elbow. Reyna elbow'da. Helal oğlum Jet, let's go! Oğlum hadi lan, Claw.
Ben şimdi
Kanka sakin ol az ya. Ben alacağım bunu zaten.
Hayda.
Spike planted.
Aldırayım mı size bu roundu? Öldü bir.
Lan bu.
Eee trollüyor bu adam.
<laughs> M V P kimde yanıyor şu an? M V P? Aa bende yanmıyor. Reyna sende yanıyor.
Ha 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 ha. Fazla vuran değil değil mi? M V P olan.
M V P olan kanka. Kime? Bak bakayım şu yanıyor mu sende?
Okey. Oo bende yanıyor. Bu bende kalsın olur mu?
<laughs>
Gaza gelirim belki.
Birazdan ben alacağım onu.
Attım önüne slow. Hadi hadi Deadlock.
Öldüm amına koyayım.
Gel il vereyim gel. Al. Gel şu Reyna'ya vurdurtmayın lan. He?
Lan nasıl vuruyor? Bekliyorsunuz ama.
Bravo Clove. Bir daha vur Clove.
Tekrar.
Helal Clove.
Geliyorum geliyorum yavaştan geliyorum.
Spike'ı ben çözeyim de kanka.
<laughs>
Sen şu an ciddi misin? Sage?
Yemin ederim lan. YouTube videosu çekiyorum şu anda. Cuma günü yayınlayacağım bu videoyu.
Eğer eğer ciddiysen oynayacağım çünkü.
Allah çarpsın vermezsen piçim.
Bizi yiyorsun ya bence.
Allah çarpsın şu anda eğer videoda değilsem. Oğlum daha nasıl
Ben ben inandım.
Hayda.
Spike, you will not kill my ally. One enemy remaining.
Haydi ya.
Player standing.
Şuraya.
No peeking.
Nice.
Bravo Jet, let's go. Oğlum ama üç kişinin de karşısına çıkma kanka. Heal verdim bro.
Yanlışlık.
Ya bak bu yine bu alacak bütün killleri ya.
Alsın alsın. Çık Reyna pikle pikle.
One enemy remaining.
Ya bu herifi durdurun.
Ya hayır kör.
<laughs> Sana geliyor.
At.
Let's go, let's go. Hadi Clove.
Oğlum oyun altı sıfır oldu amına koyayım. Az yavaş oyna.
Oğlum, oğlum harbi ya.
oyun...
Trolleyeceğim hepinizi şimdi kanka. Gelin bakayım.
<laughs> Hiç o enerjiyi alamadım ben bu el ya.
Reyna.
Efendim.
Parlıyor mu o Vandal?
Parlıyor parlıyor. Blitz de açık. Combat score'da görüyorum sen merak etme. <laughs>
Herif alacak ya inanılmaz.
Bela atacağım. Buz kapatma kapat.
Ha tamam sen sen at. Ben şu Reyna'yı bir bloklayayım.
Oğlum, Ananı sikeyim ya.
Oğlum. Reyna kal orada. Lan! Oğlum herif yine iki kill al.
İki vurdu. Reyna aldı ya. Beni kaldırsana.
Gel gel neredesin?
Ya. Biri şurada.
Tamam bravo Clove, vur onu da. Clove vur. Bravo Clove, let's go Clove.
Reyna'yı boş versen bana gelecek o.
Bana şey atsanıza drop.
Al hadi rakibim.
Takım arkadaşlarını rakip yaptım. <laughs> Arkadaşlar bu arada içerik nasıl, hoşunuza gitti mi content? Yani bunun devamını istiyorsanız like ve yorum atabilirsiniz. Hani ben böyle bir şey düşündüm. Hem keyifli olur, eğlenceli olur.
Yavşak.
Bak bak kill yarışı yapıyorlar.
Çaldım killini.
<laughs> Umarım siz de eğlenirsiniz, keyif alırsınız. Bu videoda zaten bir tane V P sıkıştırdım.
Öl Reyna. Geber lan.
Onu da siz alacaksınız. Reyna'yı durdur, Reyna'yı durdur. Reyna'yı blokla. Oğlum kill alacak Reyna.
Oğlum oradan nasıl ben öldüm amına koyayım ya?
Reyna'ya verme. Çok iyisin Jet.
Spike planted.
Yahu ben senin ananın.
Reloading.
Ama olmaz ha.
<laughs>
Bunun götü bana kalkıyor ya.
Ya vuruyor kanka ya, <laughs>
<laughs>
Lan.
vuruyor ya.
Ya hayır ya.
Al bunu da al, lanet olsun ya, al. <laughs>
Donumu da vereceğim, al.
Bu arada gece pazarına güzel bir şey geldi mi?
Evet,
Gelmedi kan. Gelmediği için hiç umursamıyorum ya.
bin V P'ye ne alabilirsin? Güzel bir şey geldi mi?
geldi. Bir tane bıçak geldi. Ee, Gaia ama şeydi. O küçük bıçağı da var. Onun ismi ne?
Ha, ikili baltalı olanı diyorsun.
Kanka silah atsana bana silah.
Aynen aynen ondan geldi.
Kaç V P'ye düştü?
iki bin beş yüz sanırım.
Ya oğlum sekiz sıfır ne ya? Azıcık ölün lan.
Kanka karşı takım hiçbir şey yapamıyor oğlum.
Oğlum video çok hızlı bitecek kanka. Kanka ölün ya. Reyna. Tamam M V P sen ol da biraz öl oğlum.
<laughs>
Oyuna ortak olsunlar lan.
Oğlum öl- ölüyorum ki. Timing yakalarlar.
Öl lan. Atmıyorum heal falan.
<laughs> Ya Allah için ver lan.
<laughs> Bravo. Hadi Clove.
Allah Allah'ın adını verdim. Allah'ın adını verdim lan. A- ayıp ediyorsun ama.
Can var mı lan? Can var mı?
Can lazım.
İkisi de low kanka.
Can atar mısın?
Heal atmıyor.
Seyit.
Reloading.
Gel sana atayım gel. Al. Çok iyi.
Ayıp ediyorsun ama ya.
<laughs>
Last player standing.
Hay amına koyayım ya. Tamam sen öl sen öl git öl.
Neyse, şey
One enemy remaining.
kaldırsana beni, o son kiri ben alayım.
Spike down B.
Beni kaldır, beni kaldır.
Biraz oyun ortak olsun istiyorum ya arkadaşlar. Oğlum eğer bunu demesem bu kadar tryhard oynayacak mıydın Reyna?
Yani takılacaktım ama şimdi full koşuyorum.
Bu arada oyun uzarsa Reyna alırım elinden M V P'liyi.
Aha.
Oyun uzarsa, oyun uzarsa beni bekleyin oğlum.
Haberin olsun.
Sıranıza geçin.
Bu arada harbi Clove iyi gidiyor ha. on bir kill olmuş. Ama karşı Reyna'yı da şey yapmayın. Çocuk dokuz vurmuş yani. beş kill var aranızda.
Ya ben onu rakip olarak görmüyorum, izle.
Hayda.
<laughs>
<laughs>
Ay çok iyi ya.
Bozdu bozdu ultiyi. Ya oğlum şu çocuğa kill aldırtmayın artık ya. Çok iyi Jet. Lamba var bir tane, bir tane side var. Vur oğlum. Vur oğlum Jet.
Last player standing.
Oğlum.
Oğlum vur.
Sana T P attı galiba.
Yok ya, onu yapamaz.
Allah Allah.
Yapmış lan. <laughs> Jet yanıma gel.
O Clove Reyna'ya silah attın.
Clove, Clove yanıma gel. Clove yanıma gel.
Oo. Bana at bana.
Clove yanıma gel.
Bana at bana.
Clove, Clove daha yakın. Dur. O, onun işleri kızıştırması lazım. Al kanka. Helal helal de Clove helal. Let's go oğlum.
Down B.
Tutamadı değil mi adam?
Şerifi ver lan. Şerifi ver.
Kaldır kaldır, kazanmamız lazım.
Aa,
Klasiğim var.
Vuruyor.
Al.
Vandal yok mu?
<laughs> Hiç bu kadar keyif almamıştım bir oyundan ya. Jet ne yapacağız şimdi? Vuracaksın mı hepsini? Vurursan on bir kill.
Bekleyeceğiz.
şöyle bir yardımda bulunayım, atlayanı vur.
Aha. Rakibine yardım ediyor. <laughs>
Ya biraz aramız kapansın diye ya.
Bravo Jet.
Vuramıyor, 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 vuramıyor.
Geliyorum Jet. Heal'ını verdim.
Last player standing.
N T.
Tepe.
Üstte yukarıda ya.
Kazan kazan, adamlar psikolojik şey olsun.
Enti.
Evet, content nasıl, beğendiniz mi beyler peki? Hani başka elolarda da yapmayı düşünüyorum.
Sen güzel ya.
Content güzel. Demir Elo'da aşırı sarar biliyor musun?
Demir Elo'da ciddiye alırlar mı?
<laughs> Delirirler amına.
A- a-
Almayabilirler.
Ya
ya Gold Elo mükemmel olur. Gold Elo'da hani böyle skin şey bağımlılığı çok ya.
tamam, bir sonraki videoyu Gold Elo'da yapacağım.
Yani
Jet bak sana destek yapıyorum. Jet yürü bola. Yürü yürü, sağa yürü. Jet sağa yürü. Oğlum ne yapıyorsun? Sağa yürüyeceksin oradan.
Last player standing.
abi nasıl öldün?
One enemy remaining.
Last lamba lamba.
Nice. Nice.
Oy.
Kanka oynarım da ben oynamak <laughs> istemiyorum ki.
Tamam seni saymıyoruz zaten, sen oyna sadece. <laughs> Bak bak çok güzel bir taktik bak, bu videoda çıksın gel.
He.
Sen şimdi bak şurada bir tane musluk var, tamam mı? Oraya doğru düz koş.
Tamam.
Direkt cross kal. Cross kal buraya. Ben de direkt koşacağım, şuraya çıkacağım. İzle bak.
Allah Allah ya.
Yemiyor bak götü piklemeye.
Oo, Jet Long'da bir ve bir fight atıyor. Ve aldı. Bravo Jet.
Aa smoke bitti. Ananı.
Spike down A.
Lamba biri.
Ya Reyna!
One enemy remaining.
Ya yeter yeter <laughs> yeter.
Oğlum adam bitirecek la.
Kanka koşuyor bak, ona da koşuyor. Umarım ölürsün, umarım ölürsün, umarım ölürsün, umarım ölürsün. Öl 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 öl. Oğlum
<laughs>
Tamam oğlum çocuk çocuk istiyor kanka, alsın bırak.
Keşke sen öldürseydin Sage.
<laughs>
<laughs> Adam o kadar oynuyor amına koyayım, kazansın alsın.
Oğlum çok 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 hızlı pes ettin ya.
yirmi vurdu amına koyayım on üç roundda.
Life game atıyor herhalde.
<laughs> Deadlock hiç rakip olamadı ya.
Ulan Deadlock.
Kanka hiç oynayasım yok zaten.
Helal.
En azından sizi trolleyeyim.
Clove.
yüz yirmi.
One enemy remaining.
Clove yetiştin oğlum Clove. Al sana da
Oy.
Nice.
vandal, al al. <clears throat> on altı yirmi let's go lan. Oğlum bizim takım bu kadar. <laughs> Acaba karşıda olsam yine aynı etkiyi yaratır mıydım karşı takım için?
Deadlock. Deadlock.
Beyler mesela chat'e yazdım ve
He.
Karşıda olsan fazla inandırıcı olmaz da anlatabildim mi?
nasıl? Aa ihanet. Reyna bunu kaldıramam.
Ay.
Al dostum al. Al dostum al.
<laughs> Reyna.
Eyvallah.
Reyna ihanet yedi Reyna.
Aa Jet vurdu. Oo.
Abi ne vurdu sadece, inanamıyorum.
Üçü de side'da kanka. Tank gibiler. Tüp. Tüpteler. Biri elbow.
Last player standing.
Tüp içi.
Ay.
Ente.
Nice.
Güzel güzel, ben biraz arayı açarım bu iki roundda.
Arkadaşlar bu arada bu seride daha farklı neler yapılabilir, hani yorumlara da onu belirtebilirsiniz. Hani şunu şöyle yap, bunu böyle yap e, diyebilirsiniz. Hani daha eğlenceli hale nasıl getiririm, onun için de bana yorumlarda yardımcı olabilirsiniz. Ben şu anda böyle bir konsept düşündüm ve yapıyorum. Bayağı da keyifli. Özellikle bizim takım çok iyi. Bakalım devam ediyoruz. Hadi beyler.
Reyna.
<laughs> O ses ne oldu?
Önümde.
Oğlum Reyna'nın sekiz asisti var bir de kanka.
Ama Reyna'nın da düşmanı gibi oldum şimdi ya. Reyna da kazansın istiyorum.
İlk sağ kesin var.
Gecko's gone.
Clove al Clove.
Eyvallah.
Ama Reyna'yı koşturuyorsun. Reyna'yı koşturtma.
Aa.
yüz yirmi.
Kanka sana bıraktım iki kill'i de. Oynamıyorum.
Last player standing.
Doğdum doğdum.
Last player standing.
Aa.
Oğlum nasıl vuramadı?
Aa.
Karşı jet geliyor.
Ee, Sage sana bir şey söyleyeceğim.
Efendim. <laughs>
Şu an combat skorum dört yüz.
En yakın kim sana? En yakın kim?
En yakın Claw o da iki yüz doksan üç.
Ne?
Oha oğlum.
Ne? Gerçi oğlum çocuk bak şey yapıyor. Gidiyor fightlıyor, adamlara damage atıyor, combat score kasıyor. Akıllı akıllı. Bu Reyna akıllı. <laughs>
<laughs>
Hani vuramasa da damage atayım istiyor.
Oğlum çok.
Reyna zeki adamsın ha.
Biliyorum.
<laughs> Ama
<laughs>
O üç diyorlar.
Clove, ama Clove.
Ya abi.
Ama Clove senden beklemiyordum ya. Hadi Reyna. Sana kaldık Reyna. Let's go, M V P sen ol bari. Karşı jet olmasın.
Karşı olamaz ya. Hadi gelin B'ye gidelim.
<laughs> Aa.
Yok yok.
yetmiş seç.
Öldü long. Nasıl çekliyor?
Lan niye info veriyorsan.
Nasıl çekliyor? Bak bak. <laughs> Hadi bak önünde dört kill var. Potansiyel dört kill. Tepe geldi. Vur tepeyi.
Last player standing.
Yapma.
O operatör çekmiş.
Aldım eli.
Ente.
Adam alsın abi, adam oynuyor ya.
Az var ya. üç kill var.
Şu Vandal alırsam biraz adam vurabilirim.
Jet'i vur öyle.
Yani yeter var.
<laughs> Ne?
Ama buna hiçbir şey yapamam ki ya.
Şerefsiz gibi oynuyor ya.
<laughs>
Karşı geçerse ona mı atacak?
Evet. M V P kimse? Skor tablosunda ilk kimse? En üstteki. Tamam oynayabilirsin Reyna, kaldıracağım, ultim var. Hadi sana destek olacağım. Ama smoke lazım. Düşmüşüz.
Down B.
Nasıl söylüyorum ya?
Adamlar delirdi.
İp attı onu. Arka.
Bravo Reyna hadi. Yakında kaldırdı iki kişiler. Bravo Reyna. Yakın bir daha var. İki kişi var yakın.
Last player standing. Team A.
Nasıl ya?
Reyna hadi. Hadi. Güzel biraz kastın.
Oğlum.
Kaç oldu combat skorun?
üç yüz kırk üç düşüyor ki el kaybettikçe.
Aa doğru.
Aa öyle bir şey mi var la?
Evet evet round uzadıkça şey oluyor. Round'a göre hesaplanıyor ya.
Ay ya.
Flash'lara dikkat, smoke atalım, bir şeylerle info alıp girmeye çalışalım. Reyna'ya yol açalım beyler. Hadi takımca Reyna'ya destek. İstiyorsan heal atayım Deadlock. Gel.
Kanka Reyna'ya.
Tamam. <laughs> Adamsın lan sen. Reyna heal atabilirim.
Yok canım full ya.
Sen almadıysa yüz beş.
Heal var mı?
Var da o operatör yanımda. Öldü.
Last player standing.
Hayır, burada da varmış.
Spike down A. One enemy remaining.
Bravo!
Aldın eli aldın.
<laughs>
Planted.
Dinkledin galiba. Bravo Reyna, bravo Reyna.
Helal. Bravo.
<laughs> Güzel. Arayı aç.
<laughs> Ellerim titriyor.
<laughs> Gerçekten eline sağlık. Başta çok bayağı öne geçmiştin, o yüzden sana düşman gibi gözüktüm, kusura bakma. Yoksa öyle bir şey yok yani.
Önemli değil, önemli değil.
Kanka ya.
Ama de, Clove harbi çabaladın ya Clove. N T. Arkadaşlar bu arada tekrardan video hoşunuza gittiyse like atıp abone olabilirsiniz. üç yüz like'ı geçerse bir önümüzdeki videoda bin V P sizin için çekiliş yapayım. Zaten buna bir kod koyacağım, onu alacaksınız. Ekstra bir bin V P daha çekilişi yapabilirim yani.
Kanka bir tane smoke varmış amına koyayım. Ah.
Team A.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Attackers win. I am honored.
Sağ
Ekliyorum seni Seç.
Hepinizi tebrik ederim. Ekle ekle. Arkadaşlar Reyna büyük ihtimal M V P oldu. Şu anda bakacağız zaten. Bind haritası da bitti. Bayağı keyifli, eğlenceli bir maç oldu benim için de, Reyna için de. Evet, M V P'miz Reyna. Bu şekilde maçın M V P'sinin de o olduğunu size göstereyim. Reyna maç M V P'si. Şu anda ona arkadaş ekliyorum. Bayağı hak etti, bayağı iyi oynadı. Bu arada biz Plat Elo dedik de Diamond Elo'da oynamışız. Onu da yeni öğreniyoruz. Fark etmez, biz Plat Elo olarak geçelim. Evet, şu an ekledi arkadaşımız bize. Merhaba kankam. Ha, direkt lobiye çağırdı, mantıklı. Kankam merhaba.
A- Alo. Merhaba abi.
Eline koluna sağlık. Instagram'dan beni ekle.
E- eyvallah. Eyvallah. Aynısı mı?
Evet, nothingvlr var. O videoları paylaştım. Bir de Nothing F P S Z var. O da bireysel hesap. Hangisini eklemek istersen.
Hangisini paylaş?
Hangisini eklemek istersen.
Ee, bende şu an Nothing V L R var.
Tamam, nothingvlr'yi ekle. Ben sana oradan kodu ileteyim. Yılmaz Göztepe değil mi? Herhangi bir sorun var mı videoda ismini göstermemle?
Aynen öyle. Yok. Hiç önemli değil. Ünlü oldum.
Tamamdır. <laughs> Arkadaşlar arkadaşımızın Instagram hesabına eriştim. Kendisi buradan beni ekledi. Ee, şu anda hesabı da V P'yi de kendisine teslim ediyorum.
Kaç vurmuşum bakayım? O yirmi sekiz.
Şu an R P'sini verdim. Görüldü de attı zaten.
İki tane First Blood almışım. Kullandım abi. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim. Gerçek eline sağlık. Çok hak ettin.
Kesene bereket.
Rica ederim kardeşim. Ne demek.
Eyvallah.
Gerçekten eline sağlık. Çok çabaladın, uğraştın. Ben dediğim gibi başlangıçta hani biri yanına yaklaşsın da rakip olsun diye uğraştım.
Eyvallah abi.
O yüzden seni trollemeye kalktım. Bir aramızda hiç sıkıntı yok yani.
Hiç önemli değil. Video iç- içerik üretiyorsun sonuçta. İzlenmesi için lazım. Haklısın sen de.
Teşekkür ederim. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim abi. Sen de kendine iyi bak.
Bay bay. Arkadaşlar e, arkadaşımıza teslim ettik. Arkadaşımızın kodu gördüğünüz gibi tagı H H H H şeklinde ve oyunun M V P'si de yine H H H H şeklinde. O arkadaşımız hani arkadaşına falan vermiş gibi bir şey olmasın diye göstereyim her şeyi en detayına kadar. Umarım içerik hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Benim için keyifli ve eğlenceli bir e, video serisi olacağını düşündüğüm bir seri. Hani bu gece pazarına özel bin V P'ydi ama ben yine gece pazarı olmasa da farklı elolarda bin V P vererek oynatmayı düşünüyorum insanları. Bu şekilde yarışma yapmak istiyorum. Karşı takım çok ciddiye almadı. Belki inandırıcı olmadı. Hani bunun için nasıl daha inandırıcı olabilirim? Bunun için bana yorumlarda destek olabilirsiniz. Hani abi karşıya şöyle yazsaydım belki daha çok inanırlardı falan gibisinden varsa açıklamalarınız yorumlarda bekliyorum. Umarım seri hoşunuza gider. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Like ve yorum lütfen atın. Abone değilsen, abone de olursan çok sevinirim buraya. Kendine iyi bak.